Tabii ki ben daha önceki pek çok konuşmamda da bunu dile getirmişimdir. Aslında herkesin konuştuğu ortak bir dil vardır. O dilin adı da sanattır. Sanat yolu ile bir bakarsınız ki kocaman bir masada oturursunuz farklı farklı ülkelerin sanatçılarıyla ve aslında bazen birbirinizin dilini bilmezsiniz ama yaptığınız eserlerle, yaptığınız resimlerle, söylediğiniz şarkılarla, şiirlerle o mesajı verirsiniz.
Sanat zaten evrensel deriz.
Evet, evet. Evrensel de olmalıdır. Yani sanatı sadece lokal, sadece yerel, sadece kendi sınırlılıkları içerisinde göremezsiniz. Yüzyıllar sonra bir sanat eseri, yüzyıllar öncesinin bir sanat eseri, bir bakarsınız başka bir eserde tekrardan kendisine hayat bulur.